Merhaba, hoş geldiniz. Bugün on dokuz Ekim. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. on dokuz Temmuz bin yedi yüz seksen dokuz tarihinde John Jay, Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk yüksek mahkeme baş yargıcı olarak göreve başladı. Bu gelişme, A B D hukuk sistemi açısından büyük bir öneme sahiptir. Amerikan Anayasası'nın kabul edilmesinin ardından yasama ve yürütme organlarının yanında yargı erkinin de bağımsız ve güçlü bir şekilde yapılandırılması gerekiyordu. Bu noktada yüksek mahkemenin kurulması, hukuk devleti ve anayasal düzenin oturması için kritik bir adım oldu. John Jay, Amerika'nın önde gelen hukukçularından ve bağımsızlık mücadelesinin liderlerinden biriydi. Göreve geldiğinde ülkenin yargı sisteminin henüz çok yeni ve işleyişinin belirsiz olduğu bir dönemde mahkemenin işleyişinin oturması ve yüksek mahkemenin devlet içindeki yerinin sağlamlaşmasında öncü bir rol üstlendi. John Jay döneminde yüksek mahkemenin ilk davaları genellikle federal ve eyalet yetkileri arasındaki sınırların belirlenmesine ve yeni kurulan hükümetin yasal çerçevesinin çizilmesine odaklandı. Jay aynı zamanda diplomatik faaliyetleriyle de tanınıyordu. Jay Antlaşması'nı İngiltere ile imzalayarak uluslararası hukuk alanında da A B D'nin temel taşlarından biri oldu. Yüksek Mahkeme baş yargıcı olarak yaptığı çalışmalar, A B D hukuk sisteminin günümüze kadar gelen bağımsız ve etkin bir yargı anlayışının temelini oluşturdu. John Jay'in liderliğiyle yargının bağımsızlığı, hukukun üstünlüğü ve anayasal düzenin korunması ilkeleri Amerika'da güçlendi ve sonrasında gelen baş yargıçlar ile birlikte Yüksek Mahkemenin devlet içindeki saygınlığı arttı. John Jay'in yargı, siyaset ve diplomasi alanındaki etkisi, Amerikan tarihinde derin izler bırakarak bugünkü anayasal düzenin temel taşlarından biri haline geldi. on dokuz Temmuz bin sekiz yüz on iki tarihinde Napoleon Bonaparte, Moskova'dan başlayan geri çekilmesini resmen başlattı. Bu olay Fransız İmparatorluğu için büyük bir dönüm noktası oldu. Napolyon'un bin sekiz yüz on ikide Rusya'ya başlattığı sefer, tarihin en büyük askeri harekatlarından biriydi. Ancak Moskova'ya ulaştıktan sonra şehir büyük oranda terk edilmiş ve ateşe verilmişti. Lojistik sorunlar, Rus kışının yakıcılığı, erzak ve ikmal eksikliği Fransız ordusunun durumunu günden güne kötüleştirdi. Ruslar, taktiksel geri çekilme ve yakıp yıkma stratejisiyle Fransız ordusunun ilerleyişini durdurdu ve onları yıprattı. Napolyon, ordusunu daha fazla kayba uğratmamak ve hayatta kalan askerlerini koruyabilmek için Moskova'dan çekilme kararı aldı. Geri çekilme, askeri tarihin en trajik ve yıkıcı geri çekilmelerinden biri olarak bilinir.
Yüz binlerce Fransız askeri açlık, soğuk ve saldırılar nedeniyle hayatını kaybetti. Bu mağlubiyet Napolyon'un Avrupa'daki hakimiyetinin sonunun başlangıcı oldu. Ardından gelen yıllarda Napolyon, Avrupa'daki ittifak devletlerine karşı giderek zayıfladı ve sonunda tahttan feragat etti. Moskova Seferi, askeri strateji açısından lojistik ve hazırlığın savaş kadar önemli olduğunu ve doğa koşullarının büyük orduları bile dize getirebileceğini gösteren tarihi bir ders olarak kaldı. on dokuz Temmuz bin dokuz yüz tarihinde Max Planck, kara cisim ışıma yasasını, Planck Kanunu ilk kez açıkladı ve böylece kuantum teorisinin temellerini attı. O döneme kadar klasik fizik, ışınımın davranışlarını açıklamakta yetersiz kalıyordu. Özellikle kara cisim ışıması, klasik fizik yasalarına göre hesaplandığında ultraviyole felaketi denilen, gözlenenle uyumsuz sonuçlar veriyordu. Max Planck, bu probleme radikal bir çözüm önerdi. Enerjinin sürekli değil, belirli paketler, kuanta halinde yayıldığını varsaydı. Planck'ın ortaya koyduğu bu yeni yasa, klasik fiziğin açıklayamadığı ışınım davranışını mükemmel şekilde açıkladı. Bu buluş, yirminci yüzyılın başında fizikte devrim yarattı ve kuantum mekaniğinin doğuşunu sağladı. Planck sabiti, modern fiziğin en temel sabitlerinden biri haline geldi. Ardından gelen yıllarda Albert Einstein, Niels Bohr, Werner Heisenberg ve Erwin Schrödinger gibi bilim insanları Planck'ın temellerini attığı kuantum teorisini geliştirerek bugün teknolojimizin temelini oluşturan atom altı dünya hakkında yepyeni bir anlayış kazandırdı. Planck'ın bin dokuz yüzde sunduğu kara cisim ışıma yasası, günümüzün lazer teknolojisinden yarı iletkenlere, M R cihazlarından kuantum bilgisayarlara kadar pek çok teknolojinin arkasındaki bilimsel temeli oluşturur. on dokuz Temmuz bin dokuz yüz on beş tarihinde Amerika Birleşik Devletleri donanması Connecticut'ın New London kentinde bir denizaltı üssü kurdu. Denizaltı teknolojisi yirminci yüzyıl başlarında büyük bir gelişim gösterdi ve Birinci Dünya Savaşı sırasında denizlerde üstünlük sağlamak için denizaltıların rolü arttı. New London'daki bu üssün kuruluşu, A B D'nin denizaltı gücünü organize etmesi ve eğitim, bakım ile lojistik destek sağlayacak bir merkez oluşturması açısından kritik öneme sahipti. Bu üs, Amerikan denizaltı filosunun büyümesinde ve geliştirilmesinde merkezi bir rol oynadı.
İkinci Dünya Savaşı'na gelindiğinde ise New London denizaltı üssü, A B D'nin en büyük ve en önemli denizaltı üslerinden biri haline gelmişti. Burada yüzlerce denizci ve subay eğitildi, modern denizaltılar geliştirildi. Üs, Soğuk Savaş boyunca da stratejik önemini korudu. Nükleer denizaltıların gelişmesiyle birlikte üs bir teknoloji ve inovasyon merkezi haline geldi. Bugün hala aktif olan bu üs, Amerikan donanmasının denizaltı operasyonlarının kalbi olarak anılmaktadır. on dokuz Temmuz bin sekiz yüz kırk yedi tarihinde ünlü roman Jane Eyre Londra'da ilk kez yayımlandı. Charlotte Brontë tarafından yazılan bu roman, İngiliz edebiyatının en önemli eserlerinden biri olarak kabul edilir. Jane Eyre, dönemin toplumsal normlarına meydan okuyan güçlü bir kadın karakteri merkeze alır. Roman, yetim bir kız olan Jane'in zorlu çocukluğu, eğitim hayatı ve Thornfield Hall'daki mürebbiyelik macerası etrafında şekillenir. Roman, aşk, özgürlük, bireysellik ve ahlak gibi temaları işler. Charlotte Brontë, Victoria döneminin katı kurallarına ve cinsiyet rollerine karşı çıkarak kadınların bağımsızlığını ve kendi hayatları üzerinde söz sahibi olmalarını savunur. Romanın yayımlanmasının ardından büyük ilgi görmesi, kadın yazarların ve kadın karakterlerin edebiyat dünyasındaki yerini güçlendirdi. Jane Eyre, romantizm ve gotik unsurları ustaca harmanlayarak insan doğasının karmaşıklığını, ahlaki ikilemleri ve toplumsal baskıları derinlemesine işler. Roman günümüzde de hala okunmakta, çeşitli film ve dizi uyarlamalarıyla kültürel etkisini sürdürmektedir. on dokuz Temmuz bin dokuz yüz kırk tarihinde Atlantik'te bir Alman denizaltı Wolfpack saldırısı çerçevesinde müttefik H X yetmiş dokuz konvoyuna saldırdı ve on iki gemi kaybedildi. İkinci Dünya Savaşı'nın en zorlu cephelerinden biri Atlantik Savaşı'ydı. Müttefikler Amerika'dan İngiltere'ye askeri ve lojistik malzeme taşımak için dev konvoylar oluşturuyordu. Alman donanmasının en önemli silahlarından biri olan U-botlar, özellikle toplu saldırı stratejisiyle Wolfpack taktiği büyük başarılar elde etti. H X yetmiş dokuz konvoyu bu taktiğin en yıkıcı uygulamalarından birinin hedefi oldu. Birden fazla Alman denizaltısının koordineli saldırısıyla kısa sürede on iki gemi batırıldı, birçok asker ve sivil hayatını kaybetti. Bu saldırılar Atlantik'teki deniz yollarının güvenliğinin ne kadar kırılgan olduğunu gösterdi. İngiltere'ye ulaşan malzeme akışının kesilmesi, savaşın kaderini etkileyebilecek bir risk oluşturuyordu. Bu dönemde radar, sonar, eskort gemileri gibi savunma teknolojileri hızla geliştirildi ve konvoylar daha iyi korunmaya başlandı. Atlantik Savaşı'nın sonucu, müttefiklerin bu zorlu tehdide karşı gösterdiği teknolojik ve stratejik uyum sayesinde değişti.
H X yetmiş dokuz saldırısı, savaşın denizdeki şiddetini ve Alman U-botlarının ne kadar büyük bir tehdit oluşturduğunu tarihe gösteren olaylardan biri olarak kayıtlara geçti. on dokuz Ekim Anneler Günü Arjantin, ülke genelinde her yıl coşkuyla kutlanan özel bir gündür. Arjantin'de Anneler Günü, Ekim ayının üçüncü pazar günü kutlanır ve aileler bugün de annelerine sevgi ve minnettarlıklarını gösterir. Geleneksel olarak çocuklar annelerine çiçek, kart veya hediyeler verir. Aileler bir araya gelir, yemekler yenir ve anneler günün onur konuğu olur. Okullarda, işyerlerinde ve kamusal alanlarda Anneler Günü'ne özel etkinlikler düzenlenir, annelere teşekkür edilir. Bu özel günün amacı, annelerin aile içindeki fedakarlığını, sevgisini ve emeğini takdir etmek, toplumsal değerler içinde anneliğin yerini vurgulamaktır. Anneler Günü Arjantin kültüründe aile bağlarının güçlendiği, duygusal anlamı derin olan bir gündür. Her yıl milyonlarca Arjantinli, annelerine duyduğu sevgiyi ve bağlılığı bu özel günde bir kez daha ifade eder. on dokuz Ekim Babalar Günü, Rusya. Rusya'da her yıl kutlanan önemli bir gündür. Babalar Günü toplumda babaların ve baba figürlerinin rolünü onurlandırmak için düzenlenir. Bu özel günde çocuklar babalarına teşekkür etmek, onları onurlandırmak ve sevgi göstermek için çeşitli etkinlikler düzenler. Genellikle aileler bir araya gelir, babalara hediyeler verilir veya özel yemekler hazırlanır. Okullarda ve kamusal alanlarda Babalar Günü'nü kutlayan programlar yapılır, babaların aile ve toplum içindeki önemi vurgulanır. Rusya'da Babalar Günü, aile değerlerinin ve babaların topluma katkısının altını çizen bir gündür. Bu kutlama, çocuklarla babaları arasındaki duygusal bağı güçlendirir ve toplumda baba rolünün saygınlığını artırır. Her yıl on dokuz Ekim'de babalara duyulan sevgi ve saygı çeşitli etkinliklerle gösterilir. Bu özel gün Rus kültüründe anlamlı bir yere sahiptir. on dokuz Ekim Ulusal Deniz Ürünleri Bisk Günü, deniz ürünlerinden yapılan klasik Fransız çorbası bisk'in kutlandığı bir gündür. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde kutlanan bu gün, deniz ürünleri tutkunlarının ilgisini çeker. Bisk, karides, ıstakoz, yengeç gibi kabuklu deniz ürünlerinden yapılan, krema ile zenginleştirilen yoğun ve aromatik bir çorbadır. on dokuz Ekim'de restoranlar ve aşçılar özel bisk tarifleriyle müşterilerini ağırlarken evlerde de deniz ürünleri bisk pişirilir.
Sosyal medyada tarif paylaşımları yapılır, gastronomi etkinlikleri düzenlenir. Bugünün amacı, deniz ürünlerinin mutfak kültüründeki yerini kutlamak ve insanları deniz ürünleriyle hazırlanan yemeklerin lezzetiyle buluşturmaktır. Ulusal Deniz Ürünleri Bisk Günü, mutfak kültürünü canlı tutan, deniz ürünlerinin değerini öne çıkaran lezzetli bir kutlama günüdür. on dokuz Ekim Ulusal Yeni Arkadaşlar Günü, sosyal ilişkilerin ve yeni dostlukların önemini vurgulayan özel bir gündür. Bugün de insanlar yeni tanıştıkları kişilerle arkadaşlık kurmaya, sosyal çevrelerini genişletmeye teşvik edilir. Özellikle sosyal medya ve topluluk organizasyonları sayesinde Yeni Arkadaşlar Günü'nde çeşitli etkinlikler düzenlenir. İnsanlar ortak ilgi alanlarında buluşur, yeni insanlarla tanışmak için fırsatlar yaratılır. Okullarda, üniversitelerde ve iş yerlerinde tanışma etkinlikleri yapılır, kişiler arasındaki bağları kuvvetlendirmek amaçlanır. Yeni Arkadaşlar Günü, insanların sosyal hayatına renk katmayı, toplumda dayanışmayı ve anlayışı artırmayı hedefler. Bugün, insanların ön yargılardan uzak bir şekilde birbirine yaklaşmasını, samimi ve kalıcı dostluklar kurmasını teşvik eder. on dokuz Ekim Ulusal Yeni Arkadaşlar Günü, yeni insanlarla tanışmanın ve dostlukların kıymetini anlamak için anlamlı bir fırsat sunar. İşte on dokuz Ekim böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?